Devam ediyoruz. on dört yaşındaki Esmanur Kurt, Metin Kurt babası onu arıyordu.
Evet.
on bir gündür, hatta o kayıptı ve on bir gün dün gece bulundu demiştik.
Evet. on bir gündür. Evet.
Alalım mı kızınızı buraya?
Alalım.
Özlediniz mi?
Evet.
Peki. Esmanur'u alalım buraya. Esmanur gelsin. Bakalım neler yaşamış, niçin evden gitmiş. Kimlerle buluştun değil, o evden neden gittin sorusunu önce ona soracağız. Neler yaşadın, neden o evi terk ettin diye soracağız. Gelir misin Esmanur? Halasıyla beraber geliyor. Allah'ım küçücük ya. Gel, hoş geldin. Tabii yüzünü göstermek istemiyoruz. Nasılsın? İyi misin? Emin misin iyi olduğuna? Ha? Gitmek istemiyor musun? Babanın yanına gidecek mi? Gitmeyecek misin babanın yanına? İstemiyor musun?
Sarıl bir kere gel.
Ay istemiyor. Hoş geldin.
Sarıl bir kere gel.
Gel bir sarı gidelim mi? Ha? Sen gelsene Metin Bey ya. Allah'ım ya Rabbim.
Bence de ya.
Bana sarılıyor, babaya gitmiyor yani. Ha? Ay. O evde bir şey yaşamış çocuk. Hı?
Bu soruların hepsi onun gizli zaten.
Dinleyeceğiz şimdi.
Evet. Kızım.
Ay.
Ben senin her zaman yanındayım kızım.
Yanında alalım mı? Oturun öyle. Babanın yanında kalmak istiyorsun değil mi? Ha?
Otur otur.
Hoş geldin. İyi misin?
İyiyim.
Gözlüğünü düzeltelim mi? Benim kızımın da gözlüğü var böyle. Sana benziyor biraz. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Sesi biraz yüksek sesle konuş.
Tamam.
Niye önce babanın yanına gitmek istemedin? Şaşırdım ben açıkçası yani.
Babası her zaman kızıyor ona da onun için.
Ha, baban sen kızar. Biraz böyle gelir misin hemen? Evet.
Yani babalar,
Baban sana kızacak diye mi korktun?
evet,
Evet.
Ha?
baba, babalar yani doğru yolu göstermek için mecburen kızacaksın yani sonuçta.
Kızarak değil Metin Bey.
Heh, heh,
Hayır Metin Bey
Konuşarak.
evet.
ya, konuşarak.
Kızarak değil. Konuşarak göstereceğiz o yolu biz. Doğru yolu.
Sizin adınız ne?
Nurhan.
Ha.
Halası oluyorum Nurhan.
Nuran kardeşiniz. Evet.
Ya Metin Bey şu anda bile halen akıl verme, yol gösterme derdindesiniz. Yeni buluştunuz ya. Onu bir geçin.
Bakın on bir gündür yok kızınız.
Evet.
Yani.
Şurada bir araya geldiniz. Kızımız size karşı biraz tepkisi var.
Esma Nur.
Önce bunları anlamaya çalışmanız gerekmiyor mu?
Önce bir Esma Nur'u ben çok merak ediyorum, dinlemek istiyorum. Nerede kaldın? Nasıl gittin evden?
Arkadaşımda kaldım.
Arkadaşında kaldın. Nasıl gitmeye karar verdin? Neden gittin evden?
Zorla istemediğim şeyleri yaptırmaya çalışıyorlar.
Sana zorla istemediğin şeyleri yaptırmaya çalışıyorlar. Kim yaptırmaya çalışıyor?
Babaannemler falan. Ben köye gitmek istemiyorum.
Biraz sesli konuşur musun Esmanur?
Köye gitmek istemiyorsun.
Evet, istemiyorum.
Ne var köyde? Niye köye gitmek istemiyorsun?
Ya babamın akrabası olumsuz bir şey yapmaya çalıştı. Gitmek istemiyorum.
Ne?
Bir dakika, ne? Babanın arka, akrabası sana ne yaptı?
Söylemek istemiyorum.
Ya söyle kızım. Yani sonuçta
Ki, babanın nesi oluyor o kişi?
Dayısının oğlu.
Dayısı oluyor.
Babanın dayısının oğlu.
Allah'ım ya.
Sana cinsel istismarda mı bulundu?
Yani çalıştı.
Kim fark etti? Nasıl kurtuldu?
Kızı geldi, gelmeseydi bırakmazdı bile.
Köyde.
Peki babana, pardon. Peki babana söyledin mi bu durumu?
Oo.
Söyledim.
Haberiniz var mıydı bundan?
ya bu söyledi de yalan söylüyor, doğru söylüyor olayına.
Metin Bey, bakın bu çok önemli bir şey.
Bak, evet.
Bunu atlayamazsınız ya.
Metin Bey.
Bakın biz, biz sabahtan beri size soruyoruz burada.
Çocuğun neden gittiği evden belliymiş yani.
Sabahtan beri soruyoruz.
Yalan söylüyor,
Çocuk bunun için gitmiş evden.
Ya ama daha öncesinde de bak, bu daha öncesinde de bayram öncesi de gitti bunlar.
söylemiyor olay. Metin, Metin bunu başkaları diyebilir Metin. Bunu köydeki herkes diyebilir. Bu kız e, şehirli kız, bu kız işte yalan söylüyor, bu oğlan. Metin sen bunu söyleyemezsin. Sen kızın ne dediyse o doğrudur ve aksi söz konusu değildir.
İnanacaksın.
Yani senin için değil bu. Herkes için, bütün herkes için yani.
Ben de inanıyorum ya.
Bu peki cinsel istismar sana e, ne zaman yaşandı?
Bir, bir buçuk ay falan oldu.
Bir, bir buçuk ay oldu. Sen sonra gelip anlattın mı babana?
Son son üç kaçışın süreci işte aşağı yukarı.
Evet, sonra gelip babana anlattın diyorsun.
Yani bundan öncekinde polislere falan da söyledim.
Hı hı.
Polislerin haberi vardı ya.
Evet.
İfadenize geçti mi bunlar?
Ve şunu söyleyeyim. Bak bu o şekilde söyledi.
Evet. Lütfen söyleyin yani Metin Bey artık.
Bak o, o şekilde söyledikten sonra ben bunu aldım, geceliğin karakola götürdüm. Kendi burada. Polislere dedim. Bak bu bir şeyler söylüyor.
Tamam.
Bunu dinleyin.
Bu değil, bu değil. Esmanur kızım, kızım.
Din, heh, heh, kızımı dinleyin dedim bak. Kızımı dinleyin. O akşam polisler bak yüzü burada. Ben saklamıyorum da. Polisler sade nasihat verdi gönderdi. Bak nasihat verdi gönderdi.
Öyle yapmaz polisler. Siz tam olarak şikayetçi oldunuz mu? Sonuç öyle bir şey olabilir mi?
Ya sistem olarak ne?
Böyle bir şey olabilir mi?
Yok, ben polislere o akşam video kayıtları vardır. Ben söyledim.
Siz şunu dediniz mi?
Bak
Benim kızımı, benim akrabam cinsel istismarda tecavüz girişiminde bulunuyor.
Kızı bulup getiren polise öyle laf üstü.
Lütfen bu çocuk gerekeni yapın diye.
evet, bunu dinleyin dedim bak. Bunu dinleyin.
Dinle. Hayır.
Heh, heh.
Dinleyin ayrı bir şey.
Şikayetçi oldun mu? Şikayetçi oldu mu?
Ya şikayetçi olmadım ama dinleyin dedim bak.
İşte bak şikayetçi olmazsan polis ne yapsın?
Heh.
Ne yapsın polis şikayetçi olmazsa?
Ne yapsın polis? Sen,
Ya Didem Hanım'ın dediğini söylediniz mi?
Ya,
Allah Allah.
Kızım istismar yapılmıştır diye polise söylediniz mi?
evet.
bunu
Esmanur, bu adam...
Falancı benim kızıma istismarda bulundu. Şikayetçiyim, gereği yapılsın dedin mi? Hayır. Senin bu kızını bulup getiren polislere ayaküstü bak bu bir şeyler diyor. Polis de aman kızım hadi git demiştir. Öyle şey olur mu?
Böyle bir şey var mı Metin Bey ya?
Esma Nur'u dinleyelim.
O başka bir şey yani.
Esmanur, o karakolda ne yaşadınız? Önce şunu sorayım. Bu adam kaç yaşında? Bu adam kaç yaşında?
kırk beş falan.
kırk beş.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya.
Bir kez mi bu cinsel istismar yaşandı, birkaç kez mi yaşandı?
Bir kere.
Bir kere yaşandı. Peki daha sonra siz babanla beraber karakola gittiğinizde baban orada ne yaşandı? Karakolda yaşananları...
Ya sadece bana işte evden kaçma falan dediler. Evde otur falan.
Peki o kişiden şikayetçi olmadınız mı karakolda? Neden olmadı? Bir dakika, bir saniye.
Hiçbir şekilde
Neden olmadınız?
Didem Hanım, benim anladığım,
Ya ben...
Ben bir dakika.
anladığım kadarıyla bu olay üzerine karakola gidilmemiş.
Anladım. Ben şunu merak ediyorum.
Kız başka bir kaçtığı zaman bulunduğunda bu kız bir şeyler diyor tarzı bir hikaye.
Evet.
O olay üzerine sen gidip şikayetçi olmak üzere karakola gittiniz mi?
Hayır.
O olay nedeniyle.
Hayır gitmedik.
Bakın tanık var bu olayda.
Tabii.
Yoksa kızın kaçtığı olay nedeniyle.
Tanık var. Kendi kızı gördü değil mi? Kendi kızı gördü.
Kendi kızı görmüş.
O da aslında o da bir tanık yani burada. Demek ki e, kızımızı doğrulayacak şekilde bir tanık.
Ya tanığa gerek yok.
kırk beş yaşında ya.
Bu kızın beyanı geçerlidir ve yeterlidir ya.
Be adam senin de çocuğun var. Nasıl bir insansınız anlamıyorum ki ya.
Şerefsiz ya. Tövbe ya.
Tanığa manaya gerek yok. Bu kızın beyanı yeterli ve geçerlidir.
Peki Esmanur, bu kişi e, evli mi? Çocukları var dedim. Bir tane mi çocuğu var?
Var var.
Üç tane var.
Üç tane.
Üç tane çocuğu var.
Kızı var mı?
Kızı var mı?
Var. Benden büyük.
Yani ne diyeyim ben?
O mu gördü sizi?
Ya o geldi eve, gelince o da çıktı dışarı.
Peki sen o eve neden gittin? Seni çağırdılar mı?
Okul seçimleri için, yardım etmesi için ya söylemiştim zaten kıza geleceğimi.
Onlar sana yardım edeceğini mi söyledi o adam? Babanın kuzeni.
Hayır, hayır o ben oturuyordum, kız bahçeye gitmişti. Bekle.
Evleriniz yakın mı?
yok.
O kadar yakın değil.
Yakın değil. Peki yardım etsin diye sen oraya gittin. Okul tercihleri için.
O bahçeye kadar gitmişti işte. on on beş dakikaya gelir falan dedi.
Hı hı.
Ben bekliyordum işte.
Peki eşi nerede o sırada evde? Yani evli bu adam.
Eşi sığınma evinde.
Aa, Allah.
Kimin eşi sığınmıyor?
Neden?
Nasıl bir...
Eşini eşini dövüyor muymuş? Kaçmış mı eşi ondan?
Evet dövüyormuş.
Eşini dövüyor muymuş?
Evet. Ben de yeni öğrendim yani. Öğrenseydim ben
Peki çocuklar o evde nasıl kalıyorlarmış?
sahip çıkardım.
Çocuklar peki o evde mi kalıyorlar? Babalarıyla beraber mi kalıyorlar?
Evet.
Evet.
Bu adam ne iş yapıyor dedi?
Bir şey, bir şey.
Köyde bir iş yapmıyor.
Köy
İşi gücü yok mu?
Yok.
Metin Bey, bir çocuk, kız çocuğu bunu söylüyorsa ki yani her şeyi ailesiyle paylaşmalı, ben e, tebrik ediyorum, Esmanur söylemiş.
Evet. Evet.
Böyle şeyler kolay kolay
Kesinlikle etmek lazım ya.
Aferin sana.
Yok.
söylenecek şeyler değil
Onu
Aferin yani. Bunu
yani.
onu
Sana
saklayabilir mi de?
akşam bak.
söylüyor. Sen diyorsun ki bu kız neden kaçıyor diyorsun. Demiyor musun? Be şerefsiz adam, sen bu çocuğa niye bunu yapıyorsun? Demiyor musun yani?
Ya bana akşam söyledi şimdi.
Demiyor musun? Niye demiyorsun?
Akşam söyledi. Bu kızımın da bak üç sefer de daha öncesinde kaçmışlığı var.
Ne akşamı ne sabahı ya?
Şimdi başkalarına da daha öncesinde bu daha önceki gittiklerimde başkalarının evlerinde de işte babam bana evden attı, işte babam şunu yapıyor, bunu yapıyor diye la, laflar söylüyor. Yani bu heh,
Onları geç geç, onları geç. Kızın sana diyor ki bana cinsel istismarda bulunuyor senin kuzenin.
Senin kızına biri cinsel istismarda bulunmuş. Sen bundan rahatsız olmadın mı?
Ben bunları götürüp yüzleştirecektim ama bana diyor.
Ne demek yüzleştirmek
Evet.
Beyefendi siz
ya?
Evet.
siz mahkeme misiniz? Neyi yüzleştiriyorsunuz?
İnanamıyorum ya. Ne yüzleştireceksin?
Gideceksiniz polise, alacaksın kızın yanına, gideceksin polise.
Allah Allah ya.
Polis orada doktor raporunu alır bunun, ifadenizi alır. İfade doğrultusunda bu beyefendi kimse bu e, getirilir. Hakim savcı karşısına çıkartılır. Varsa bir cezai durumu gereği yapılır. Bunu yapmanız lazımdı sizin. Bu çocuk kaçmasında kim kaçsın bana bir söyler misin?
on dört yaşındaki bir adamla kırk beş yaşındaki, pardon, on dört çocukla kırk beş yaşındaki bir adamı mı yüzleştireceksin?
Olacak iş mi yani?
Harbiden böyle bir yüzleştirme nerede görülmüş ya?
Olacak iş mi yani?
Ondan sevinmedi herhalde.
Allah aşkına. Olacak.
Biliyor meseleyi ve sevinmedi o yüzden.
Bakın Didem Hanım, ben şu anda gözlüyorum, bu çocuk gerçekten psikolojik etki altında, kollarında bir sürü kendine zarar vermiş.
Yok biliyor değil.
Şuradan evet, görüyorum yani. Evet. Bu normal değil.
Kollarını nasıl ben görmedim onu.
Kollarında izler var. Ben görüyorum burada.
Bakayım kollarına.
Bakın Allah aşkına şuraya bir bakın ya.
Of, ne yaptın?
Normal bir durum değil bu ya.
Bunlar ne zaman oldu? Ha?
Bir ay falan oldu.
Bu olay olduktan sonra mı oldu? Her şey bir ay içinde oldu.
Ya yazık, çocuk size söylüyor bunu, daha ne ne yapsın çocuk ya?
Çocuk boğuluyor ya. Çocuk boğuluyor, boğuluyor bu.
Buraları jiletlemişler.
Çocuk bunu söylemeyebilirdi. Bakın bu çok iyi bir şey.
Ya bana hiç göstermedi bunları.
Ya nasıl görmüyorsun ya?
Yok göstermedi.
Allah, ben buradan görüyorum biraz beyefendi.
Göstermedi. Evde durmuyor ki.
Ben buradan gördüm.
Bir ay olmuş. Çocuk daha yeni kaçmış.
Evet.
Nasıl göster gösterme? Hiç bakmıyor musun?
Gö- gösterdim peki sor.
Bu çocuğun nasıl, iyi mi, sağlıklı mı?
Tamam gösterdi mi sor.
E, eşin mi görme, eşin de mi görmedi yani?
E, eşim de
Bak görülüyor, koskocaman yandan bakılınca görülüyor yani.
annem sorduğunda bir annem görmüş elinde çizgi. Kedi yaptı demiş. Ha yüzü burada.
Ne zaman görmüş anne?
Ya kedi yapmaz onu.
Öyle mi dedi?
Kedi öyle yapmaz onu.
Bir dakika, bir saniye Esmanur konuşsun.
Anne görmüş.
Öyle mi dedi?
Evet.
Kedi mi yaptı dedi.
Evet. Öyle de.
Babandan saklamak mı istedin? Çünkü babana çok güvenmemişsin anladığım kadarıyla. Öyle mi?
Güvenmeme değil. Ben onun burada.
Bir dakika. Korktun mu, güvenmedin mi?
Korktum.
Korktun babandan ama en sonunda söylemiş ya. Peki siz ne biliyorsunuz ya bu adamla ilgili? Yani yeni mi öğrendiniz ya Nurhan Hanım?
Ben yeni öğrendim daha. Daha burada üç dört gün var. Haberim bile yoktu. Bana keşke anlatsaydı gelip.
Yani eğer sizin anlattıklarınız doğruysa polis merkezinde de bazı tabii oradaki uygulamada da e, sıkıntılar yaşanabiliyor.
Kesin.
Evet.
Yani aslında yasalar her şey çok yolunda ama hep bunu biz konuşuyoruz. Uygulamada sıkıntı var. Orada da polis merkezinde ihmal olduğu e, biraz anlaşılıyor ama ben Bursa İl Emniyet Müdürlüğü'ne, çocuk şubeye seslenmek istiyorum. Oradaki yetkililere seslenmek istiyorum. Eminim bu yaşananlardan dolayı, gerçi siz de bir şikayette bulunmamışsınız. Yani orada
Bak ama şu da söylendi. Bu daha öncesinde çocuk şubeden bir öncekinde ben teslim aldığımda kızım oradaki gelen psikoloğa böyle böyle demiş.
Allah'ım yarabbim ya.
O psikolog da bana dedi ki kızınla oturun konuşun, ona göre şikayetinizi yapın. O akşamı benim kızım tekrar gitti.
Ya o nasıl?
Kimin psikoloğu?
Böyle yapmaması lazım yani.
Çocuk.
Heh.
Normalde böyle yapılmaz. Uygulamada bir
Çocuk şubenin
Tabii tabii çocuk
sıkıntı olmuş.
psikoloğu mu dedi bu?
şubenin
Çocuk
Evet çocuk
psikoloğu.
şubenin.
şubede almaya gelindi. Hatta bayan orada. Bak kendisi de burada. Siz de oturun konuşun demedim kızım.
Dedi.
E, oturun konuşun
Rapor
Öyle de
ona göre
düzenledi mi?
Esma Nur ne oldu?
bir karara varın.
Esmanur farklı bir şey anlatacak. Ne oldu orada?
Evet.
Söyle.
Dedi ama yani babamla konuşmaya korktum.
Ha.
Babanla konuşmaya korktun ama orada bir psikolog var, pedagog var. Ona anlatabilirdin durumu.
Onu anlattım.
Anlatmış.
Ya bu
Oradaki psikoloğun rapor düzenlemesi lazım.
Anlat.
Yani
Kesinlikle evet.
Ya bu ama bu çok
resmi görevli birisi nasıl olur da git de şikayet etme diyor
hayır, bu suç
ben ben yani çok
psikolog.
şikayete bağlı bir suç
Hayır hayır.
mantıklı gelmiyor bana da yani.
değil ki.
Kesinlikle bakın hocam doğru söylüyor.
Didem Hanım, bu suç şikayete bağlı bir suç
Hayır hayır.
Takip
değil.
Şikayete bağlı değil.
şikayete bağlı bir suç
Hayır.
Bir kamu görevlisi ya da
değil bu. Direkt
Evet.
kim, nerede öğrenirse öğrensin, bunun üzerine derhal e, işlem yapmakla
direkt suç. Yani
Bir be, beyan esas değil midir?
yükümlüdür.
hayır
Al çocuğunu
Evet.
hayır burada aranmıyor.
getir, şikayet yap.
Burada burada beyan bile aran yani çocuk anlat.
Şu anki bu yayınımız bile şu anda bir suç duyurusu aslında.
Evet.
Buyurun.
Evet, Bursa
Evet.
Şu anda suç duyurusu.
İl, İl Emniyet Müdürlüğü'ne çocuk şubeye ben rica ediyorum.
Evet.
Yani neyse gereken bu kişi de elini kolunu sallaya sallaya gezmesin yani.
Tabii ki.
Onun da çocukları var. Tabii gezmesin.
Onun da çocukları var.
O çocuk pek sabıkası var mı bu adamın?
Vallahi hiç bilmiyorum.
Adını söyleyin ama soy ismini söylemeyin. Adı ne?
Hüseyin.
Nasıl?
Hüseyin.
Peki.
Kızım çok özür dilerim. E, bu şimdi burada konuşulsun ki yarın e, bu belli yargılamaya gidecek bu iş.
Evet.
E, sadece sözlü mü yoksa eliyle herhangi bir teması oldu mu herhangi bir vücudun herhangi bir yerine?
Temas oldu.
Allah'ım yarabbim.
Tamam. Onu sadece söyle, detayına girme.
İstismar.
Sana e, dokundu herhangi bir yerine değil mi? Tamam. Yani bu cinsel taciz değil, nitelikli cinsel istismar.
Ya istismar var. İstismar var.
on altı yıla kadar hapis cezası olan bir suçtur. E, lütfen e, gereği yapılsın. Yani hepimizin çocukları var.
İnşallah.
Peki sen Esmanur daha
E bizi...
Böyle bir şey olamaz yani.
önce bu adamdan şüphelendin mi hiç?
Hayır.
Hiç şüphelenmedin. Peki evden kaçmaların üç kez gitmiş ya, bu olaydan dolayı mı evden kaçtın?
Ya bir kere kavga ettiğimiz için kaçtım.
Babandan, evet.
Evet, ondan sonrakiler bu olaydan.
Bu olay yüzünden. Baban sana inanmadığı için gittin. Kimin yanında kaldın peki?
Arkadaşımdaydım.
Arkadaşının evinde kaldın. Arkadaşının ailesi var mı? Anne babası?
Var.
Onlar da onlara anlattın mı bu olayı? Biliyorlar mı?
Evet, anlattım. Çocuk şubeyi falan aradık, söyledik.
Çocuk şubeyi aradığını söylediniz.
İşte onlar biz bir şey yapamayız falan dediler.
Oh, bak.
Nasıl bir şey yapamayız ben?
Heh.
Çocuk şube nasıl bu? Bunu söylemez. Hiç mantıklı gelmiyor bana yani. Dediğiniz gibi beyan, yani şikayet bile aranmadan gereken mutlaka.
Aranmaz.
Evet, aynen aynen o şekilde ama dediğim gibi bak bir şey yapamayız denmiş.
Aranmaz.
Bu arada ismini vermek istemeyen bir izleyicimiz, Esmanur benim çocuğumun arkadaşı, bunu bize anlattı diyor. Belki de evinde kaldığın ailemi bilmiyorum.
Evet, odur.
Alo hanımefendi. Alo.
Alo.
Hay selamlar, günaydın.
Günaydın Didem Hanım. Bu adamı lütfen daha fazla konuşturmayın. Bakın bu adama ben çocuğunun cinsel istismara uğradığını söylediğim halde bana dönüp senin sen nereden biliyorsun başını mı tuttun diyor bu adam bana.
Tövbe yarabbim.
Allah Allah. Ya
Bakın buna şahit beş tane altı tane çocuk var bu evde.
İnanın.
altı tane.
Yani o kızın arkadaşları, benim çocuklarım, benim dört tane çocuğum var.
Peki sizin evinizde mi kaldı Esmanur?
Evet, ben onu eve yolladım, o kaçtı geri geldi. Ben onu eve yolladım, o kaçtı geri geldi. Gidiyor, oğlumu yolluyorum, diyorum ki Esmanur bizde, gelin alın. Bana ne, ne hali varsa görsün diyor bu adam.
En son en son geldiğinde en son geldiğinde de yine aradınız mı onu Metin Bey'i?
Hayır, hayır gelmediler.
Aradım, aramaz mıyım? Evine
E biliyor o zaman aslında
Ya hayır.
yolladım, yakın oturuyorum.
nerede olduğunu.
Hayır, ben bana hiçbir şekilde hangi zaman...
Biliyor biliyor, her şeyi biliyor hanımefendi. Her şey yalan söylüyor, yalan.
Ha? Ya niye yalan söyleyeyim ben buraya çıkıp da? Hangi zaman sen benim telefonumu aradın? Veya tamam Esmanur senin
Telefonunu aramadım, çocuğumu kaç kere yolladım kapınıza.
e, eve gelip söylemedi bana.
Yalan söylüyorsunuz, yalan söylüyorsun, yalan.
Söylemedi. Hatta senin çocuğun... Ya niye yalan söyleyeyim ben burada? Senin çocuğun gelip de bana...
Yalan söylüyorsun, konuşma orada. Masuma oynama. Böyle insanların yaşamaya bile hakkı yok.
Ya masum oynama değil. Ben sonuçta... Ben...
Yok yani.
Ben on dört yıl kızımın yanında durdum. Hala da yanında duruyorum.
Yalan söylüyorsun. Ben dört senedir çalınıyorum bu çocuğu. Dört senedir sokakta.
Peki şunu soracağım. Şu, ben sana şunu soracağım.
Nerede duracaksın? Kızın senin o.
E, tamam kızımın yanında duracağım zaten.
Lütufta mı bulunuyorsun yani?
Ha, bu on peki çocuğunu yollamış.
Bakın bakın hanımefendi, Didem Hanım. Lütfen onu susturun, ben konuşayım, sonra
Bak şunu söylüyorum.
Bir, bir dakika dinleyelim dinleyelim.
o konuşsun.
Peki şunu ben merak ediyorum. Metin Bey neden yalan söylüyor? Sonuçta çocuk sizin evinizdeymiş.
Evet.
Siz aramış en son, bir dakika hanımefendi.
Bakın bakın.
En son mesela on gündür çocuk sizin evinizde ve on gün içinde siz...
On gündür benim evimde değil. On gündür gidip gidip eve gidip geri gelen bir çocuk bu.
Peki peki e, peki
Ha gidip gidip geliyor on gün içinde öyle mi?
Tabii canım.
şu on gündür beri hiç eve girmiş mi?
Hayır hayır.
Esma'ya sorun.
Halam da burada. Hiçbir zaman gelmedi.
Esma'ya sorun.
Gelmedi eve.
Yalan söyleme. Yalan söyleme.
Gelmedi Esma burada işte. Ve üstüne üstü
Gelmedi gelmedi yok.
Esma, doğruları anlatır mısın teyzeciğim?
senin evine.
Bir dakika Nurhan Hanım, anlatın gerçekleri o zaman. Bu arada ben şunu söyleyeyim. Ben eğer bu
Yok, biz ben hiç
Ben
kadar bu
görmedim, evde yok.
bak.
kadar bu kadar gerçekleri söylemiyorsunuz. Ben, bana da inandırıcı gelmedi.
Ya gerçekleri söylemiyorum değil.
Bakın bakın.
Hem Bursa İl Emniyet Müdürlüğü Çocuk Şube hem de Bursa İl Sosyal Hizmetler Müdürlüğü'nün bu kadar duyarsız olduğunu ben asla inanmıyorum.
Kesinlikle inanmıyorum ya.
Hele bu kadar kadın, ya bu hiç, hiç mantıklı değil yani. Neden yapsınlar ya?
Şu şu
on dört yaşında bir çocuk devlet sahip
Didem Hanım,
ya yalan, yalan söyleyen bu kendi kadın.
çıkar. Herkes ne kadar?
Şimdi bak dur.
Biri yalan söylüyor. Biri yalan söylüyor.
Bak şunu söyleyeceğim. Şunu söyleyeceğim burada.
Metin Bey yalan söylüyor.
Benim benim çocuğum senin yanında kaldı. Hadi ben tamam kabul etmiyorum. Sen niye evinde tutuyorsun kardeşim? Sen niye tutuyorsun, polise vermiyorsun onu? Sonuçta bu çocuk polis tarafından aranıyor. Ve sen suç işliyorsun burada.
Bakın bakın. Bakın sosyal hizmetleri aradım. Çocuk şubeyi on kere aradım.
Aradıysan niye bana aradılar denmiyor?
Çocuğun bizde olduğunu söyledim.
Bana...
Babasının evde olmadığını söyledim. Ben bunları anlattım hanımefendi.
E, peki sosyal hizmetler bana niye ulaşmıyor?
Bakın burada şov yapıyor. Bu adam şov yapıyor, şov. Yani bu adam...
Şov yapıyor değil.
Neyin şovunu yapıyor sizce?
Hayır hayır,
İş, neyin şovunu yapayım ben?
Yani
falan yok.
Ben ka karakol arıyor bu çocuğu.
bakın çocuğun burada oldu. Babaannesini tanıyorum.
Bir dinle ya, bir dinle sus.
Bakın.
Sakin.
Babaannesini tanıyorum.
Biraz sakin olun Metin Bey.
Sakin.
Biraz sakin.
Hayret bir şey ya.
Üvey annesini tanıyorum.
Sakin.
Yalan. Sizi ben direktman bu yayından sonra direktman karakola çektireceğim. Soyunuzu da kurutacağım.
Ben buradayım ben.
Çektireceğim ne demek? Kimin hatası varsa o karakola gidecek.
He.
Tehdit yapma.
Devlet gereğini
Ve on dört,
Bakın ben yalan
yapacak.
bu on gün bu çocuk daha öncesinde ondaydı.
söylemiyorum. Bana şahit yüzlerce insan var.
Tamam hanımefendi, peki siz e, kısacası Esmanur'un Metin'in Metin yanında, Kurt ailesinin yanında güvende olmadığını mı söylüyorsunuz?
Vallahi hanımefendi bak ben sosyal hizmetleri aradım.
Çocuk şubeyi aradım.
Nasıl gelmezler peki?
İzah ettim.
Hiç.
Gelmediler mi?
Ee, ben bilmiyorum, orasını
Anlamadım ben. Gelmedi.
Ha.
bilemem. Çok muhatap olmak istemiyorum bu şahısla.
Yalan söylüyor. Ya yalan söylüyor, şunu konuşturmayın ya.
E sen de diyorsun ki e, emniyet...
Ya konuşturma bunu.
Bir saniye.
Ben emniyete gideceğim bunların. Ben sokağında biliyorum bunları ama adres olarak bilmiyorum. Ben bu çocuk senin evindeyse bana ulaşamıyorsan niye karakola ulaşmıyorsun? Diyorsun, demiyorsun ki ya bu suç iki yıldan başlıyor. Sen niye bu çocuğu alıkoyuyorsun evde? Ara karakolu, gelin kardeşim alın de.
Tamam bir saniye. Bir saniye. Hanımefendi bir dakika. Hanımefendi bir saniye.
He.
Esmanur sen orada zorla mı kaldın, kendi isteğinle mi kaldın?
Kendi isteğimle kaldım.
Ya kendisini...
Bir dakika dur.
Heh.
Dur. Konuş kızım.
Kendi isteğimle kaldım.
Neden kendi isteğinle kaldın?
Niye evine gelmedin kızım?
Ya nerede kalacak çocuk?
Veya baba...
Bir güvenli yer orayı
Esma Nur.
Ya.
bulmuş. Evine gelmedi diyor ya.
Esmanur gel benim yanıma otur. Gel benim yanıma otur. Gel benim yanıma.
Şu aileyi lütfen e, telefondaki aileyi suçlamayın, itham da etmeyin. Yani bir şeyin rengi ortadan sanki bir suç işliyormuş gibi.
Hı hı. Şu ne? Bunu mikrofon mu düştü? Bir şey düştü.
Senin çocuğuna sahip çıkmış.
Yok yok.
Herkes hukuku bilmek zorunda değil.
Bunu alalım da bir yardımcı olun. Peki.
Yani o, bu aile senin çocuğuna sahip çıkmış. Orada kalmasa belki
Ya sahip.
Ben ben Esma Nur'u dinlemek istiyorum.
sokakta başka şeyler başına gelecekti.
Tamam.
Bir dakika bir şey yapma, tamam mı? Esmanur, uzmanlarımıza bakarak konuş, babanın gözlerine bakma. Bir bize gerçekleri söyle. Sen o evde neden kalmak istemedin?
Ya köye...
Çünkü orada oradaki hanımefendi seni zorla tutmadı herhalde, değil mi?
Evet, tutma zorla. İstediğim zaman hani dışarıya falan çıkmama izin verdiler.
Aha.
Sadece eve gitseydim köye götüreceklerdi.
O evde kalmanı istemiyorlar mıydı senin? Baban beraber kal, niye ısrarla senin köye? Bir dakika dur.
Ya,
Baban niye senin köye gitmeni istiyor ısrarla?
ya köyde işleri oluyor diye.
Ben de kızımı benim.
Kim bir dakika, kimin işi oluyor diye?
Babamın.
Ha, babanın köyde işleri var.
Evet, beni de götürüyor. Gitmek istemediğim için gidiyorum.
Peki evde üvey anne sana nasıl davranıyordu?
Ya arada kavga ediyorduk ama yani sorun yoktu o kadar.
Asıl senin evin köyde mi? Nerede?
Bak Bursa'da da ben kiradayım.
Hı hı.
Köyde de bahçem var. Bu pandemi dönemi süresince kızım da biliyor. Köyde bahçelerimi ektim ben. Ayçiçeğimi, domatesimi, onları ektim.
Eşini, eşi, eşini götürdün mü? Çocukları, diğer çocukları götürdün mü?
Evet. Evet, evet. Evet, hepsi köydeler.
Hepsi köydeler.
Ha, ba, ba, bu ben köye gittiğim zaman, ben mesela haftanın üç günü köye gidiyorum. Köye gittiğim zaman ben bu kıza, bana bize diyordu köye gelmek istemiyorum. E, köye götüremediğim zaman ben bu kızı nerede tutacağım? Bak be, annem de köyde, ben de köydeyim.
Nerede kalmak istiyorsun Esmanur?
Ha.
Evde kalmak ya evde kalmak istiyorum ama yani köye götürmeye çalışıyor.
Pardon kızım. Ha, nerede? O adam orada olduğu için orada kalmak istemiyorsun değil mi kızım?
Evet, kalmak istemiyorum.
Bütün mesele o. Yani aslında köye gelip seninle kalmak istiyor ama sen ona inanmadığın için ve gereğini yapmadığın için, tamam mı?
Ama bak.
Yüzleştirmek gibi saçma sapan bir şeyden bahsettiğin için, ya inanamıyorum yani. Bahsettiğin için çocuk da oraya gitmek istemiyor. Sen bunu nasıl anlamıyorsun Metin Bey ya?
Ya oraya gittiği zaman şöyle söyleyeyim ben size. Köye gittiği zaman o, o köyde benle birlikte gidiyor, benle birlikte.
Ya seninle gidiyor da taciz nasıl olmuş?
Ya nasıl yapmış adam o zaman cinsel istismarda?
E,
Nasıl bulunmuş?
İstismar nasıl oluyor?
Nasıl bulunmuş?
onu ben de bilmiyorum.
Şimdi
Hayır.
Nasıl bilmiyor?
şimdi kızımız daha önce seninle köye gelmiş.
Ne söyle? Evet.
Allah'ım yazık ya.
Gelmiş gibi olmuş. Şimdi sonra gelmemeye başlamış.
Hem de sana anlatmış bir şeyler. Sen hala diyorsun ki kalk kızım köye gideceğiz.
E, onu e, çocuk şubeye de söyledi diyorum bak.
Evet. Ya bırak çocuk şubeyi ya.
Yani söylememiş. Sen ki
E,
Kızınla kendi aranda
söylüyorsun.
söyledi. Söyledi yüzü burada, ben yalan söylemiyorum.
Sen hiçbir şey yapmamışsın, sahip çıkmamışsın diyorsun ki çocuk şubeye eleştiriyorsun.
kızınla kendi arandaki diyalog konuşuyoruz.
Ben çocuk şubenin böyle bir şey yaptığına asla inanmıyorum yani.
Ben de inanmıyorum kesinlikle.
Kesinlikle inanmıyorum yani.
İnanmıyorum yani.
Ya Didem Hanım, burada öyle bir şey var ki Metin Bey, çocuk şube, polis, herkes suçlu, bir tek temiz olan sizsiniz.
Ya evet. Suçlu demiyorum bak.
Ben burada bunu anlıyorum. Israrla kızını söylüyor, köye gitmem demi, gitmek istemiyor.
Vallahi ben
Siz tutuyorsunuz gelsin oraya. Ya istismardan bahsetmiş.
şimdi bu yayında açık açık söyleyeyim. Yani ben Esmanur'un senin yanına gelmesini şahsen kendi adıma vicdanen, tabii hukuk, hukuken ne olur bilmiyorum.
Ayıptır ya. Evet.
Onu biraz birazdan siz söyleyin ama e, ben e, şimdi bu, bu İstanbul İl Sosyal Hizmetler Müdürlüğü'ne çağrıda bulunmak istiyorum.
Alınır. Evet. Hukuken de alınır.
Lütfen gelin. Yayını izliyorsanız kızımıza sahip çıkın. Yani ben e, babanın yanında tabii bunu sizler karar vereceksiniz. Beraber karar vereceksiniz. Çocuk daha on dört yaşında. Ama cinsel istismar olduğunu söylüyor. kırk beş yaşlarında babasının kuzeni tarafından, hatta kızı tarafından görüldüğünü söylüyor. Dolayısıyla lütfen e, biz kızımızla dışarıda konuşalım biraz. İl Sosyal Hizmetler Müdürlüğü'ne de İstanbul çağrıda bulunalım. Bursa'yla konuşuyorlardır. Lütfen gelin bu çocuğu alın ve bu çocuğa sahip çıkalım. Sizden rica ediyorum. Şimdi ne yap hukuk, hukuken ne yapılabilir?
E tabii böyle e, durumlar için mevzuatta e, bu konudaki çocuklar için doğrudan
Mevzuat ne diyor?
Didem Hanım,
e, kurum tarafından
Tamam gel kızım.
bir şey söyleyebilir miyim?
Kızımızı bir dakika. Kızımızı dışarı alalım. Gel.
evet.
Gel kızım benim. Gel tatlım. Gel.
Bir şey söyleyebilir miyim Didem Hanım?
Hadi bir dışarı gitsin. Bir sakin.